Herkese merhaba. Bu video sonunda çocuklarınızın alışkanlıklarından ve hobilerinden bahsetmeleri beklenmektedir. Video sonunda açıklama kısmındaki alıştırmaları yaparak çocuğunuzun değerlendirmesini yapabilir, gerekli görürseniz videoyu tekrar edebilir ya da bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle hobilerimizden bahsetmeyi öğreneceğiz. Yani yapmayı en çok sevdiğiniz şeyler. Hadi önce kelimeleri öğrenelim o zaman, başlayalım. İlk kelimemiz read. Repeat after me. Read. Read. Okumak. Play. Repeat after me. Play. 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 Yani oynamak. Ride. Ride. Repeat after me. Ride. Sürmek. Sing. Sing. Repeat after me. Sing. Şarkı söylemek. Sing. Dance. Dance. Repeat after me. Dance. Yani dans etmek. Love. Love. Repeat after me. Love. Love yani sevmek. Like. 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 Like yani hoşlanmak. Climb. Climb. Repeat after me. Climb. Yani tırmanmak. Climb. Do. Do. Repeat after me. Do. Do yani yapmak. Paint. Paint. Repeat after me. Paint. Paint yani boyamak. Draw. Draw. Draw yani çizmek. Şimdi sırada şarkı var. Hadi gelin bakalım bunlarla ilgili bir şarkıyı dinleyelim.
You want? What do you want? What do you want to do? What do you want? What do you want? What do you want to do? Ride a bike, fly a kite, climb a tree, watch TV, go shopping, sing, sing, sing. What do you want to do? What do you want? What do you want? What do you want to do? What do you want? What do you want? What do you want to do? Take a bath, study math, eat sushi, do karate, speak English, fish, fish, fish. What do you want to do?
What do you want? What do you want? What do you want to do? What do you want? What do you want? What do you want to do? What do you want? What do you want? What do you want to do?
Şimdi gelelim yeni kelimelere. İlki piano. Repeat after me. Piano. Piano. Guitar. Guitar. Repeat after me. Guitar. Guitar yani gitar. Football. Football. Repeat after me. Football. Yani aynı Türkçesi futbol. Chess. Chess. Repeat after me. Chess. Yani satranç. Şimdi game time, oyun zamanı. Hadi başlayalım bakalım. Bu oyunda şöyle yapıyoruz. Ben size bir fotoğraf göstereceğim. O fotoğrafta da bir etkinlik olacak, bir hobi olacak, tamam mı? Siz de sanki onu yapmayı seviyormuşsunuz gibi bana cevap vereceksiniz. Ben size soracağım. Ne yapmayı seversiniz diye. Siz de bana o resme göre bunu yapmayı severim diyeceksiniz. Sorumuzu şöyle soruyoruz. What do you like to do? Like bakın, hoşlanmak, tamam mı? What do you like to do? Ne yapmayı seversin? Ne yapmaktan hoşlanırsın? Peki resimde ne var? Piyano. Piyano ne yapılır? Çalınır. Yani play piano. Cümleyi böyle kuruyoruz. I like playing piano. I like playing piano. What do you like to do? What do you like to do? Ne yapmaktan hoşlanırsın? I like dancing. Yani dans etmekten hoşlanırım. I like dancing. Son soru. What do you like to do? What do you like to do? Ne yapmaktan hoşlanırsın? What do you like to do? I like reading books. Ben kitapları okumayı severim. Yani kitap okumaktan hoşlanırım. Evet. Bu video ile beraber bütün konularımızı tamamlamış olduk. Bu videoda ne yaptık? Hobilerden bahsettik. Neleri nasıl yapabileceğimizi anlattık. Kimin neyi sevdiğini sormayı öğrendik ve buna cevap